Şu anda bir kitap yazıyorum ve yaklaşık sekiz dokuz ay sonra bu kitabın satışa çıkacağını düşünüyorum. Ama daha kitap bitmedi. Size biraz kitabın başlıklarından ve kısaca bir yerinden okumak istiyorum. Bu arada bu kitap satışa çıktığında duyuracağım. Almak isteyeniniz olursa alırsınız. Eminim çok beğeneceksiniz. Kitabın ne üzere olduğunu zaten kitabı okuduğunuzda anlayacaksınız. Allah'ın izniyle güzel olacak. Beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Neyse hadi birkaç tane konu başlığına bakalım. Kitabın ne üzere olduğunu zaten çoğunuz çözersiniz. Konularımızdan bir tanesi insanların görmeyen kör gözleri. Bir başka konu içki masasında kaybolan hayatlar. Bir başka konu ise kalplerdeki yanlış aşk, haram sevda. Birazdan burayı birazcık okuyacağız. Kurtlanmış beyinler, cehalet, her taraf sus pus, zulüm, cehennemin halay başı hocaları, yanan ocaklar ve çocukların gözyaşları. Kurtuluş yolunun adıdır ölüm, mahkumiyet. Yaklaşık bir otuz sayfalık bir şeyler yazdım. Yaklaşık iki yüz sayfalık bir kitap olacak. Aklımda daha bazı konular var. Emin olun bu konuları okuduğunuzda çok hoşunuza gidecek. Neyse şu aşktan, aşk konusundan sadece kısacık bir yer okuyalım. Aşk, üç harfli en uzun kelime. Aşk, bir tek kelime lakin söylenmekle bitmez. Takvimde yazmayan en uzun gece. Aşk, bir kez girdi mi gönüle uyku girmez göze. Yaşayanlar bilir kalbi nasıl yaktığını o yangının. Ruhu nasıl ateşe verdiğini. Fakat aşk sabırdır. Aşk şükürdür. Aşk her yüreğin harcı değildir. Bu kadar yeter. Zaten bu konuda Medine-i Münevvere'deki muhteşem bir aşktan bahsediyoruz. İfa Hatun ve Süheyb'in aşkından bahsediyoruz. Emin olun çok hoşunuza gidecek. Umarım istediğim şekilde bu kitap olur. İstediğim zamanda çıkar. Yani bu kitabı okuyan Allah'ın izniyle dünyaya bir de iman penceresinden bakmayı öğrenecek. İnşallah diyorum. Dua edin, ilhamlar gelsin. Biz de yazmaya devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın.